Mesela kuvaj. Başı be gakır çelik ayne, ne nişama, veren beni keça. Neyse ma kır be haller di ma cay manya berdok ma. Az mı tavır olursa mı? Jü ama jü zınar o koşuk penik. Koşuk penik. o Kay derce o ne kaytik o ne kırı ayı ortada bile do kaytik Gel ben berdum, Muhammed Salas kemeri dalıyorum. Hayat da kira Amerika, Merka çuvazına ya. mı ki? Tı tı, tı merka dana kemeri. Neyse. Merka hemen Ben kemeri ben. Meşte. Meşte günü rüyüdür. Günü rüyüdür kına maaşı Domana ki kına Mustafa, bu söz bu istira lebra va letrə şuna yə <laughs> var mara mara xəbərdir o dovara xəbərdir amma var ki elə <laughs>